Rüyada muz görmek. Rüyada muz görmek, helal kazanca, karlı işe, rızka, arzusuna kavuşmaya yorulur. Muz, barışa, evlenmeye, evlada, kudret ve kuvvete yorumlanır. Rüyasında muz görenin her ne şekilde olursa olsun şansının her işte yaver gideceğini ifade eder. Rüyada muz görmek, sevgi ve muhabbete, cömert ve güzel ahlak kimseye, kabir yahut hapiste bulunan kimseye, kitaplara, saklı tutulan mala, ana karnındaki çocuğa, tüccar için mala, takva ehli için ibadete, hastanın muz yemesi, onun vefat etmesine, evinde muz bulunduğunu görmek erkek çocuğuna, muz ağacı mal sahibi zengin bir kimseye delalet eder. Tatlı muz yemek sevgi ve arzu ettiği isteğine kavuşmaya, ekşi muz yemek sıkıntıya delalettir. Rüyada muz görmek İmam Nablusi'ye göre ana karnında bulunan çocuğa veya kabirdeki ölüye ya da cezaevinde mahkum bulunan bir hükümlüye işarettir. Muz ağacı din ve dünya ve mal sahibi zengin bir adama işarettir. İmam Nablusi'ye göre bir rüyadaki muz, rüyayı gören kişinin rızkını temsil etmede gösterdiği çabayı temsil eder. Muz beklenmedik yerden gelen sevindirici gelişmenin işaretidir diye tabir edilir. Rüyalarınızın hayırlara vesile olması dileğiyle kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana destek olmayı unutmayınız.